Homojen yapıya sahip yatay zemin üzerine damlatılan su şekilde gösterildiği gibi dengede kalabilmektedir. Su damlacığının zeminde daha küreye yakın bir şekilde dengede kalabilmesi için yargılarından bahsedilen işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar, su damlacığının daha küresel olabilmesi için kohezyon kuvvetinin artması, adezyon kuvvetinin azalması gerekiyor. Birinci yargıya baktığımızda suyun sıcaklığını azaltmak. Suyun sıcaklığını azaltmak kohezyon kuvvetini arttıran bir durumdur. Dolayısıyla birinci yargımız doğrudur. 2. Zemini su ile arasındaki adezyon kuvveti daha büyük olan maddeyle değiştirmek. Adezyon kuvveti daha büyük olursa bizim küreciğimiz daha yayvan bir hale alacaktır. Yani küreselleşmekten ziyade daha yayvan bir hale bürünecektir. Dolayısıyla ikinci yargımız kesinlikle yanlıştır. 3. Aynı hacme sahip tuz karıştırılmış aynı sıcaklıkta su damlasını aynı zemine damlatmak. Bir cismin üzerine tuz serpmek onun yoğunluğunu arttıracak, kohezyon kuvvetini arttıracak. Kohezyonu arttırmasıyla beraber sıvı damlacığı daha küresel bir hal alacaktır. Dolayısıyla üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda doğru cevabımız 1 ve 3, yani Edirne seçeneği olacak.